Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki sıradan oluşan yapımı gayet kolay çıtı pıtı bir örgü modelinin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İpimden bahsedeyim. İpim Cici Bebe Sweet Anti-Peeling özellikli 100 gram 265 metre uzunluğunda çok güzel bir bebe ipi arkadaşlar. Hemen renk numarasını da göstereyim. Şurası almak isteyen arkadaşlarım için. İpim orta kalınlıkta, şiş numaram ise 3,5 numara. Şimdi dilerseniz modelimizin yapım aşamalarına beraberce geçelim. Modelim için şişime ilmeklerimi attım. Modelimin ilmek sayısı 2 ilmek ve katlarından oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için şişime 20 tane ilmeğimi attım. Ben lastik uygulamayacağım arkadaşlar. Çok da lastik isteyen bir model değil. Ama siz öreceğiniz örgünüze göre lastiği uyguladıktan sonra örgünün ön yüzünden benimle birlikte modeli kurmaya başlayabilirsiniz. Şimdi burası örgümün arka yüzü. Ön yüzüne geçebilmek için bir sıra bütün ilmeklerimi ters öreceğim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra sırasına gelen bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Modelim iki sıradan oluşuyor. Yapımı gayet kolay. Yeni örgüye başlayan arkadaşlarımın kolaylıkla yapabileceği çok güzel bir örgü model çalışması. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün ön yüzünde modelimin birinci sırasındayım. Yine kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmeğimi düz ördüm. Sırada iki tane düz ilmeğim var. Bu iki düz ilmeğimin şöyle arasındaki boşluktan bir tane ilmek çıkardım. İlmeğimi biraz uzattım. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini birlikte düz örerek aldım. Şurası bir modeldi. Tekrar iki tane düz ilmeğimin arasındaki boşluktan bir tane ilmek çıkardım. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini birlikte düz örerek aldım. Birinci sıra ön yüzde yapmış olduğumuz işlem bu şekilde. İki ilmeğin arasındaki boşluktan bir ilmek çıkarıyorum. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğimi düz örerek aldım. Sıra sonuna kadar aynı işlemi yapıyoruz.
İki tane ilmeğin arasındaki şu boşluktan girip bir tane ilmek çıkartıyorum. İlmeğimi biraz uzattım, bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini birlikte düz örerek aldım. Çok kolay bir model. İki sıradan oluşuyor zaten. Yine iki tane ilmeğimin arasından ki boşluktan bir ilmek çıkardım. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğin ikisini birlikte düz olarak kestim. Kenarda bir düz ilmeğim ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Modelimin ilk sıra ön yüzünü tamamlamış oldum. Şimdi modelimin ikinci sıra arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek ters ördüm. Şimdi üçlü üçlü ilmeklerimize gelince önce ilk ilmeğimi ters örüyorum. Daha sonra iki tane ilmeğim var. İkisini birlikte ipi kendimden tarafa aldım. İkisini birlikte ters olarak ördüm. Bir ters ördüm. İp yine kendimden tarafta, sıradaki iki ilmeği de ters olarak kesiyorum. Yani yine ilmek sayımı aynı sayıya düşürmüş oldum. Bir ters ördüm. İki ilmeği ikisini birlikte ters örerek kestim. İkinci sıra arka yüzde de yapmış olduğumuz işlem bu şekilde. Sıra sonuna kadar aynı işlemi yaptım. Kenarda kenar ilmeğimi ve kenarda bir tane ters ilmeğim ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi modelimi aslında bir sıra kurmuş oldum. Hiç toparlanmayan, kitap gibi duran güzel bir model. Şimdi bir sıra daha beraber yapalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek düz ördüm. Sıradaki iki düz ilmeğin arasındaki boşluktan bir ilmek çıkardım. Bir doladım. Sıradaki iki ilmeğimi düz olarak kestim. İki düz ilmeğin arasından bir iki boşluktan bir ilmek çıkardım, bir doladım. Sıradaki iki ilmeğimi düz olarak kestim. Ön yüzde yapmış olduğumuz işlem bu şekilde. İki tane düz ilmeğin arasındaki boşluktan bir ilmek çıkardım, bir doladım. Sıradaki iki ilmeğimi düz örerek kestim.
Yapımı oldukça kolay, hızlı ilerleyen çıtı pıtı bir örgü model çalışması. Kenarda bir düz ilmeğim ve kenar ilmeğimi de örerek aldım. İkinci sıra ön yüzden modelimin kuruluşu bu şekildeydi. Şimdi ikinci sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenarda bir tane ilmeğimi ters ördüm. Şimdi üçlü üçlü ilmek gruplarına gelince önce ilk ilmeğimi ters örüyorum. Daha sonra iki ilmeğin ikisini birlikte ters olarak örüyorum. İkinci sıra arka yüzde yapmış olduğumuz işlem bu şekilde. Bir ters ördüm. İpim yine kendimden tarafta. İki ilmeği birlikte ters örerek kestim. Bir ters ördüm. İki ilmeği birlikte ters örerek kestim. Kenarda bir ters ilmeğim ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şöyle iki sıra modelimizi kurmuş olduk. Modelim de belli oldu. Gördüğünüz gibi sıra sıra olan, kesinlikle toparlanma yapmayan çok güzel bir örgü model çalışması. Şöyle arka yüzü de gayet düzgün. Ben şimdi bir de kamera arkasında hazırlamış olduğum modeli sizlerle paylaşayım. Modelimin ilerleyen hali bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel duruyor. Yapımı da gayet kolay, şık bir örgü model çalışması. Şöyle arka yüzünü de göstereyim. Arkası da gördüğünüz gibi gayet düzgün. Bu benim kamera arkasında örmüş olduğum model. Bu da şimdi sizlerle beraber örmüş olduğumuz iki sıra modelimiz. Şimdi bu modelle neler örülebilir? Bu modelle çok güzel yetişkin örgülerinde, anne yeleklerinde, atkı, bere birçok alanda kullanabilirsiniz. Sadece bir tanesini yelek, yakadan başlama bir bebek yeleğinin roba kısmına uygulayabilirsiniz. Yine aynı şekilde modeli yeleğin alt kısmına uygulayabilirsiniz. 3 parça bir bebek yeleği de örebilirsiniz. Yapımı gayet kolay, şık bir örgü model çalışması. Bugünkü modelim bu şekildeydi. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki örgü video çalışmamda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın.